Oh ya bak oğlum yalnız bak RP bile olsa herkes günüm çok güzel geçti falan deyince çok çok iyi hissetmiyor mu insan ya? Trafikteydim işte önüme biri kırdı böyle tamam mı? Seni sikerim dedim abim. Canım abim niye küfür ediyorsun? Sen canını yerim. Gel dedim bir kahve ısmarlayayım sana. Böyle bir şaşırdı. İnsanlık görünce şaşırdı hayvan. Gel bir ısmarlayayım sana kahve. İşte kahve içtik falan ulan. Adam nasıl mutlu oldu ya dedi ben hayvanmışım dedim. Bir koydum. Böyle rahatladığı an böyle bir yapıştırdım amına 2.80 uzanlı yere dedim siktir. <laughs> Bir de böyle psikopatları, bir de böyle psikopatlık yapacaksın. Önce heyecanlandıracaksın sonra sikeceksin derler ya. Önce heyecanlandırıp sonra döveceksin onu. RP God. Sizin yüzünüzden RP God olduk oğlum. Guzguzdak'la Fein, Agro bunlar bana RP hayatımda gerçekten artılar kattı. RP'yi özlemişsin. Girelim mi lan?